Merhabalar sevgili Koç burcu kardeşlerim. Yeniden yeni yılınız kutlu olsun, hayırlı olsun. Bu yıl bereketle gelsin, sağlıkla gelsin, huzurla gelsin. Evet, yeni yıla başladık. Biraz karamsar karamlı, duygusal, işte neşeli, karmaşık duygularla başladık. Evet, özellikle Koç burçları bu yıl sizler biraz daha heyecanlı, biraz daha şevkli, biraz daha sabırsız olarak başladınız bu yıla. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söylüyor sevgili koçlar. Önce bir kendini bulma aşamasındasın. Neyim, ne yapacağım, ne yapmam lazım, kim beni üzüyor, kim bana dost vesaire vesaire. Bu karamsarlık da bazen işte düşmanlıkların, dost görünümlü ikiyüzlülerin ortaya çıkmasıyla neden böyle, işte ben bunlara bu kadar iyiyken bunlar bana niye böyle davranıyor gibi karamsar duygular yaşayabilirsiniz. Maneviyatınızın ileri derecede gelişeceği ve sabırla davranırsanız da sabrınızın karşılığını alacağınız bir hafta sizi bekliyor. Özellikle mali konularla ilgili, finansal konularla ilgili beklediğiniz para, işte kredi, maaşlarda zamlar olacak inşallah. Bir ortaklık meselesi gündeme gelebilir. Bu da size güven verecek. Tabii ki bu aşamada her başarılı insanın arkasından bir kıskançlık vardır. Kıskançlıklarla mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Tartışmalar olabilir. Sizi yapacağınız işten engellemeye çalışanlar olabilir. Hiçbirine aldırmadan yolunuza devam edin. İşini bilen, mantıklı, düşünen, güçlü bir adamla yakın çevrenizden birisi yapacağınız bir konuşma, yapacağınız bir görüşme, kararlarınızda mantıklı adımlar atmanıza vesile olacaktır. Bolluk, bereket sizinle. Kutlamalar var. Yoğun bir kalabalık olabilir. Hatta böyle diyelim yılbaşı için sözlendiniz de olmadı. Tekrar bir yeni yıl birlikteliği gündeme gelebilir. Arkadaşlarla bir araya gelebilirsiniz. Tekrar bir yılbaşı kutlaması yapabilirsiniz. Bolluk bereket sizinle inşallah. Hayatınızla ilgili çok önemli kararlar alacağınız, geçmişi geride bırakarak hayatınıza yeni bir sayfa açacağınız bir yıl sizi bekliyor. Aile içi mutluluk, bütünlük var. Aile bireyleri bir araya gelebilir ve özellikle maddi sıkıntılardan doğru yaşanan aksaklıkların bitimi size yeniden bir başlangıç yapmanıza vesile olacak sevgili Koç burçları. Maddi manevi güzel gelişmeler var bu hafta. Arzularınızın tamamlandığını, beklentilerinizin cevabını alacağınız bir hafta görüyorum. Evet, değerinizin, kıymetinizin anlaşılacağı, farkınızın fark edileceği ve artık tamam oğlum geleceğim. Kapısını kapatmışım da onu açmamı istiyor. Tamam geleceğim. Değerinizin ve kıymetinizin anlaşılacağı bir hafta ama dolandırıcılara dikkat edin. Malınızı, mülkünüzü, paranızı, cüzdanınızı iyi sahiplenin. Çünkü böyle birileri bir şeyler yapmaya çalışabilir, sizi kandırabilirler. Eğitim alan Koç burcu kardeşlerim, sınav haftası mı, biraz zorlu bir hafta mı ya da eğitmenseniz biraz zorlu bir hafta gibi sanki gündüz geceye, gece gündüze karışacak gibi ama hayırlısı olsun inşallah. Olasılıkları iyi değerlendirin. Kararlarınızı alırken duygusal değil de mantıklı davranmaya çalışın. Yolculuklar var. Bu içsel yolculuklar olabilir. Dediğim gibi planlı hareket ederseniz, sezgilerinize dikkat ederek mantık çerçevesinde cesaretli adımlar atarsanız bunun karşılığında kat be kat alacaksınız. Duygusallık, aşk bu hafta sevgili koçlar sizi bulacak. Her halükarda ne yapıyorsanız yapın, zafer sizinle. Evet, ayrılık yaşandı, çok kötü bir kavga oldu, tartıştınız ve bitti. Bence bırakın geride kalsın. Çünkü artık böyle bir bardak kırıldı mı nasıl yeniden dolmazsa bu ilişkide de böyle bir çatlak olduysa bırakın. Bu arada taşınmalar gündeme gelebilir. Başka bir şehire, başka bir ülkeye taşınmak isteyebilirsiniz. Yurt dışındaysanız memleketinize dönmek isteyebilirsiniz. Evet, alacağınız güzel haberler, olan gelişmeler sizi mutlu edecektir sevgili koçlar. Biraz sağlığa dikkat, biraz enerjiniz, nasıl diyeyim, enerjiniz düşük olabilir. Bu da sizi biraz zorlayabilir. Aman virüse dikkat, yine hortlamış, hakikaten grip, öksürüktü, ateşti derken bayağı bir zorlu bir dönem yaşıyoruz. Dikkatli olursanız iyi olur. Evet, para geliyor. Aşkla ilgili yenilenmeler var. Uzun süredir mücadele ettiğin, planlı hareket ettiğin bir projen varsa, bir beklentin varsa bununla ilgili de Allah'ın izniyle güzel bir gelişme gözüküyor sevgili koçlar. Kılıcını asıp keyfine bakıyorsun ama şu sabit fikirlilikten vazgeçin. Her şey olacağına varır. Sabırlı davranın. Koç sabırsızdır. Sabırlı davranırsanız Güzel gelişmeleri elde edeceksinizdir inşallah. Hadi bakalım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa hayvan sahiplenin. Onlar bize Allah'ın emaneti. Hiçbir hayvan tecavüz etmez. Hiçbir hayvan hırsızlık yapmaz. Hiçbir hayvan durduk yere cana kıymaz. Artık bunu anlayan anlamıştır. Tekrardan yeni bir yıl huzur, sağlık, mutlulukla gelsin. Allah'ım haftanızı aydınlık, huzurlu ve istediklerinize kavuşur olarak sizlere versin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.